6. Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler 4. Ünite Cevapları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler 4. Ünite Cevapları, SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 136 Cevapları, SEF 1. Bir maddenin farklı hallerini oluşturan taneciklerin hareket özellikleri grafikler üzerinde belirtilmiştir. Grafiklere göre maddelerin taneciklerinin görünümü hangi seçenekteki gibi olabilir? Cevap D. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 137 Cevapları, SEF 2, Fen Bilimleri Öğretmeni sınıfta maddenin hallerini temsil eden aşağıdaki etkinliği yapmıştır. Yapılan etkinlik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci durumda temsil edilen maddenin hali sıkıştırılabilir. B. İkinci durumda temsil edilen halde madde akışkandır. C. Üçüncü durumda temsil edilen halde tanecikler arası boşluk en fazladır. D. Bu etkinlikte maddenin katı halden gaz hale geçişi canlandırılmıştır. Cevap A. Üçüncü bir öğrenci televizyon izlerken, her zaman katı olarak görmeye alışık olduğu demirin görselde verildiği gibi eriyip aktığını görünce çok şaşırmıştır. Bunun üzerine yaptığı araştırmalar sonucunda elde ettiği bilgiler ile aşağıdaki şemayı çizmiştir. Sadece verilen bilgiler ve şema dikkate alındığında. I. Maddeler ısı aldıkça hal değiştirirler ve tanecikleri arasındaki mesafe artar. 2. Farklı sıcaklıklarda aynı maddenin taneciklerinin hareketliliği de farklıdır. 3. Maddeler ısı aldığında taneciklerinin yapısı bozulur ve farklı maddelere dönüşürler. Çıkarımlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 2. C. 2 ve 3. D. I 2 ve 3. Cevap A. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 138 Cevapları, SEF 4, parafin, mum yapımında kullanılan özel bir kimyasaldır. Parafinden mum yapımının basamakları aşağıda anlatılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci basamakta gerçekleşen suyun buharlaşması bir hal değişimidir ve bu değişim sonrası maddenin tanecikleri öteleme hareketi yapmaya devam eder. B. İkinci basamakta parafin katı halden sıvı hale geçmiştir ve bu değişim sonrası maddenin tanecikleri öteleme hareketi yapmaya başlar.
C. Üçüncü basamakta gerçekleşen parafinin renklendirilmesi bir hal değişimidir ve bu değişim sonrası maddenin tanecikleri titreşim hareketi yapmaya başlar. D. Dördüncü basamakta parafinin sıvı halden katı hale geçmesi bir hal değişimidir ve bu değişim sonrası maddenin tanecikleri titreşim hareketi yapmaya devam eder. Cevap C. 5. Emre evlerinin önündeki kaldırım taşlarının çatladığını ve içlerine su dolduğunu görüyor. Aynı gece hava sıcaklığı 10 Ocak'a kadar düşüyor ve çatlakların içindeki su tamamen donuyor. Sabah kaldırımı inceleyen Emre çatlakların daha da büyüdüğünü fark ediyor. Bu olayın gerçekleşmesine neden olan su taneciklerindeki değişimle ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur? A. Hacimleri artar. B. Kütleleri artar. C. Sayıları artar. D. Aralarındaki boşluk artar. Cevap D. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 139 Cevapları SEF 6. Bir öğrenci farklı maddelerden yapılmış cisimlerin yoğunluklarını ölçmek istiyor. İlk olarak cisimleri eşit kollu terazide tartarak kütlelerini defterine not ediyor. Daha sonra aynı sıvı ile dolu olan özdeş beherlere cisimleri atarak yükselen sıvı miktarlarına göre hacimlerini bulup defterine not ediyor. Ardından cisimlerin kütlelerini hacimlerine bölerek yoğunluklarını hesaplıyor. Öğretmeni deneyde hata yaptığını söylüyor. Buna göre doğru sonuca ulaşmak için deneyde yapılması gereken değişiklik aşağıdakilerden hangisidir? A. Cisimlerin geometrik şekilleri aynı olmalıdır. B. Beherlerin her birinde farklı cins sıvı kullanmalıdır. C. Bütün beherlerin sıvı seviyeleri farklı yükseklikte olmalıdır. D. Sıvının yoğunluğu cisimlerin yoğunluğundan küçük olmalıdır. Cevap D. 7. Maddelerin birim hacminin kütlesine yoğunluk denir. Yoğunluk D, kütle M, hacim V ile gösterilir. Küp şeklindeki özdeş kaplar K, L ve M sıvıları ile hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurulmuş ve ağızları kapatılmıştır. Sıvı dolu bu küplerin su içerisindeki konumları şekilde verilmiştir. Buna göre K, L ve M sıvılarının kütle hacim grafikleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevap A. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 140 Cevapları SEF 8. Öğretmen sınıfta maddelerin yoğunluklarının hesaplanması ile ilgili bir etkinlik yapıyor. I. Adım K, L ve M maddelerini aşağıdaki gibi eşit kollu terazinin kefelerine koyarak sonuçları gözlemliyor. 2. Adım K, L ve M maddelerini aşağıdaki gibi içerisinde 50 cm3 su bulunan beherlere atarak sonuçları gözlemliyor. Bu etkinlikle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Yoğunluğu en büyük olan madde K'dir.
B. M maddesinin hacmi L maddesinden büyüktür. C. K maddesinin kütlesi M maddesinden büyüktür. D. Verilen bilgilerle maddelerin yoğunlukları hesaplanabilir. Cevap D. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 141 cevapları, SEF 9, aşağıdaki şekilde bir süs akvaryumu gösterilmiştir. Buna göre malzemelerin yoğunlukları ile ilgili. I. Yoğunluğu en fazla olan madde kumdur. 2. Oyuncak balığın yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazladır. 3. Plastik topun yoğunluğu suyun yoğunluğundan azdır. Çıkarımlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 3. C. 2 ve 3. D. I 2 ve 3. Cevap B. 10. A, B ve C cisimlerinin kütleleri arasındaki ilişki C, A, B şeklindedir. Suda çözünmeyen bu cisimler ağzına kadar su ile dolu kaplara atıldığında aşağıda gösterilen miktarlarda suyu taşırmışlardır. Buna göre I, C'nin yoğunluğu en büyüktür. 2. Cisimlerin yoğunlukları arasındaki ilişki C, A, B'dir. 3. A cisminin yoğunluğu B cisminin yoğunluğunun yarısı kadardır. Çıkarımlarından hangileri kesinlikle doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 3. D. 2 ve 3. Cevap A. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 142 cevapları, SEF 11, birbiri içinde çözünmeyen A, B ve C sıvılarına ait kütle hacim grafiği aşağıda verilmiştir. Her bir sıvıdan 90 G alınarak dereceli bir silindire doldurulmuştur. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Dereceli silindirdeki sıvıların toplam hacmi 85 santim 3'tür. B. Kaba 10 G santim 3 yoğunluğundaki bir cisim bırakılırsa dibe batar. C. Her bir sıvıdan 20 cm3 hacminde alındığında B'nin kütlesi en fazla olur. D. Dereceli silindirde sıvılar aşağıdan yukarıya doğru A, B, C şeklinde sıralanır. Cevap C. 12. Haber. Soğuk havanın etkili olduğu Ardahan'da Çıldır Gölü buz tuttu. Göl yüzeyinde 15 cm kalınlıkta buz kütlesi oluştu. Göl üzerinde gezen vatandaşlar, turizmcilerin yüzü gülecek. Atlı kızaklar buz üstünde tur atmaya başlayacak, derken öte yandan kış mevsiminde balıkçılar, haftaya ağlarımızı atıp balık tutacağız, dedi. Yukarıda verilen habere göre buz tutan gölde canlıların yaşamaya devam etmesiyle ilgili.
I. Su buza dönüşürken yoğunluğu artar. 2. Su donarken ağırlığı azalır. 3. Buz suya göre ısıyı daha az iletir. Yorumlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız 3. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 3. Cevap B. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 143 cevapları, SYF 13, farklı sıvıların yoğunluklarını kıyaslamak için şekildeki deney tasarlanıyor. Deney tüpü sıvı dolu bir behere konuluyor ve dengeye geldiğinde sıvı hizası işaretleniyor. Aynı deney tüpü iki farklı sıvıya konulduğunda ise aşağıdaki gibi dengeleniyor. Deneyin sonunda birbiri içinde çözünmediği bilinen bu üç sıvıdan aynı miktarlarda alınarak bir deney tüpüne konuluyor. Buna göre sıvıların deney tüpündeki görünümleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevap C. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 144 cevapları, SYF 14, bütün maddeler tanecikli yapıdadır. Tanecikler arasındaki mesafe ile ısı iletimi arasındaki ilişki şekil I'deki grafikte verilmiştir. Bir binanın termal kamera ile çekilmiş görüntüsü ise şekil I'deki görselde verilmiştir. Bu binanın kırmızı olan yüzeyleri için ısı yalıtımı yapılması düşünülmektedir. Buna göre kırmızı yüzeylerin aşağıda tanecik modelleri verilen maddelerden hangisiyle kaplanması en uygundur? Cevap B. 15. Murat şehirler arası bir yolculuğa hazırlanmaktadır. Yolculuk öncesi bir plastik köpüğün içini ve dışını alüminyum folyo ile kaplamıştır. Daha sonra plastik köpüğün içini buzla doldurmuş ve balığı buzların arasında yerleştirmiştir. Plastik köpüğün kapağını kapattıktan sonra çevresini bantla sarmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Murat'ın bu işlemi yapmasının temel amacıdır? A. Kutu içerisine sıcak hava ve ışığın girmesini engellemek. B. Oksijen girişini engelleyerek bozulmanın önüne geçmek. C. Kutu içerisine soğuk havanın girmesini engellemek. D. Pişirme öncesi balığın lezzetini arttırmak. Cevap A. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 145 cevapları, SYF 16, termos, aralarındaki hava boşaltılarak iç içe geçirilmiş iki kaptan oluşan bir sistemdir ve içeceklerin sahip oldukları sıcaklıklarını uzun süre korumasını sağlamak için kullanılır. Deneyde eşit boy ve kalınlığa sahip farklı maddelerden yapılmış K, L ve M metal çubukları ısıtıcıya eşit uzaklıkta yerleştiriliyor. Bu çubukların üzerine ise özdeş mumlar konuluyor. Isıtıcı yakıldığında sırasıyla M, K ve L metallerinin üzerindeki mumların tamamen eridiği gözleniyor. Bu deneyden yola çıkılarak ısı iletkenlikleri tespit edilen bu maddelerden termos yapılmak isteniyor. Buna göre tasarlanacak bir termos için hangi maddelerin kullanılması daha uygun olur? A. K, K.
B. K, M. C. L, L. D. M, L. Cevap C. 17. Farklı sıcaklıktaki iki ortam arasındaki ısı geçişini azaltmak için yapılan işlemlere ısı yalıtımı denir. Bir şişe soğuk suyu çantasında okula götüren bir öğrenci okula gittiğinde suyun ısındığını fark ediyor. Fen bilimleri dersinde madde ve ısı konusunu işledikten sonra bu ısınma olayının yolda hava ile şişe arasındaki ısı alışverişinden kaynaklandığını anlıyor. Evde bulunan malzemelerden yalıtımlı bir çanta yapmaya karar veriyor. Buna göre I. Keçe, 2. Pamuk, 3. Metal malzemelerinden hangilerini kullanırsa amacına ulaşır? A. Yalnız I. B. I 2, C. 2 ve 3, D. I 2 ve 3. Cevap B. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 146 cevapları SYF 18. Isı iletkenleri ve yalıtkanları konusunda yapılan deneyde özdeş 2 adet kavanoz, özdeş 2 parça buz ve bir miktar pamuk kullanılıyor. Kavanozlardan biri pamukla sarılıyor ve her kavanoza bir parça buz yerleştirilerek ağızları kapatılıyor. Aynı koşullarda 10 dakika bekletilen kavanozların ağızları açılıyor. Deneyin sonucunda kavanozlardaki buzların erime miktarları aşağıdaki grafik ile gösteriliyor. Verilen bilgilere göre I. Pamuk ısı yalıtım malzemesi olarak kullanılmış ve ısı iletimini engellemiştir. 2. Deneyde bağımlı değişken eriyen buz miktarıdır. 3. Birinci kavanoza pamuk sarılmış, ikinci ye sarılmamıştır. Çıkarımlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 2, C. 2 ve 3, D. I 2 ve 3. Cevap B. 19. Aşağıda ısı yalıtımı ile ilgili çeşitli görseller verilmiştir. Verilen görsellere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. I. Binada ısı yalıtımı yapılmamıştır. B. 2. Binada kışın daha az yakıt tüketilir. C. I. Bina yaz aylarında daha az ısınır. D. 2. Binada ısıyı az ileten malzemeler kullanılmıştır. Cevap C. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 147 cevapları SYF 20. Termal kamera, yüzeyden yayılan ısı enerjisini görünür hale getirir. Birçok kullanım alanı olan bu kameralar binaların ısı kaybını tespit etmekte de kullanılmaktadır.
Buna göre görsellerden yola çıkarak I, A binasında en fazla ısı kaybı pencerelerden gerçekleşir. 2. Tasarruf için B binasında öncelikli olarak çatı yalıtımına önem verilmelidir. 3. İki binanın da duvarlarında ısı kayıpları aynı miktardadır. İfadelerinden hangilerine kesin olarak ulaşılabilir? A. I 2, B. I 3, C. 2 ve 3, D. I 2 ve 3. Cevap A. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 148 cevapları, SYF 21, bitki kalıntılarının milyonlarca yıl boyunca toprak altında sıkışması ile kömür oluşur. Kömürü, oluşum zamanına göre turba, lignit, taş kömürü ve antrasit olarak dörde ayırabiliriz. Turba kömürleşmenin ilk basamağıdır ve yakıt olarak kullanılamaz. Diğer kömür türlerinin ise oluşum süreleri ve eşit kütlelerinin yakıt olarak kullanıldıklarında yaydıkları ısı miktarları aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Sadece verilen bilgi ve grafiklere göre. I. Ülkemizde en fazla kullanılan kömür türü lignittir. 2. Fosil yakıtların toprak altında kaldıkları süre uzadıkça kalori değerleri yükselir. 3. Lignit kömürü oluşumu kısa süreli olduğu için yaydığı ısı enerjisi miktarı diğerlerinden daha azdır. Yorumlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız 2. B. Yalnız 3. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 3. Cevap C. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 149 cevapları, SYF 22. Isınma amaçlı kullanılan fosil yakıtların yanması ile oluşan karbonmonoksit gazı zehirlenmelerin temel nedenidir. Bu gazın ortamdan uzaklaştırılması için bacalar kar ve yağmur suyunu önleyecek şekilde yapılmalı. Duvara girecek soba borusu miktarı ile duvar kalınlığı aynı olmalı. Bacalar düzenli olarak temizlenmeli. Şofben ve kombi gibi cihazların havalandırma imkanı az olan banyo gibi mekanlara kurulumundan kaçınılmalı. Rüzgarlı havalarda gerekmedikçe soba, şofben ve kombi kullanımından kaçınılmalıdır. Yukarıdaki metne göre karbonmonoksit zehirlenmeleri konusunda hazırlanan afişlerden hangisi tamamen doğru bilgiler içermektedir? Cevap D. 6. Sınıf Fen Bilimleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler 4. Ünite Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.